Merhaba arkadaşlar. Bugün size ikinci bölüm E S çekeceğim. Şu an kulaklığı taktım. Bir dakika arkadaşlar. Haydi başlayalım. Hadi bakalım hayırlısı. E S bize ne yapacak? Ama hızlı kaçma challenge yapacağım arkadaşlar. on dakikada kaçacağım. Bakalım yapabilecek miyiz? Veskalıklara gel, veskalıklara. Şunları hemen toplayalım. Tamam, bu odayı neredeyse topladık. Şimdi bu odaya geçtik. Üçüncü odadayız. O geldi. Yani o kadar süslemenize bence güzel. Dediğim gibi videolar güzel gidiyor mu benimle söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Sese bakalım. Full ses, tamam. Eyes'in sesi de, ha söyleyeyim, Eyes'in sesi de sanki ineğin sesi gibi. İneğin mikrofondaki sesi gibi. Yani nasıl desem, mikrofonda sanki ölüyor. Onun gibi bir ses var arkadaşlar. Evet, bir şey önerdi. Hemen şöyle kontrol edelim. Şöyle bakalım. Tamam, aldık. Ee, ilk üst kattan başlamak istiyorum. Zorluk normalmiş arkadaşlar. Diğer videomda da zorluk normal yapmıştım. Sesim gelsin diye kulaklık taktım arkadaşlar. Siz de isterseniz yaparsınız. Neyse, ilk bakalım nerede E S. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koşmazsak sıçar ağzımıza. Şunu diyeyim. O tamam, hassasiyet. Tam göz falan. Bir şeyler önerdi. Lambayı hemen açalım. Ya bir git tamına koyayım sen de ya. İneğin mikrofondaki sesi arkadaşlar. Bu ne lan? Ha, hiç görmedim bunu. Yardım çantası. Geç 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 geç. Beklemeyeceğim keyfini.
Bismillah. İnek mig- sanki mikrofonu kulağıma soktu amına koyayım. Gözden kaçırdığımız bir şey varsa bir şey varsa söyleyin arkadaşlar. Neyse arkadaşlar kapatın. Şif. Hop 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 hop. Ananis. Evet, geldi inek gene. Yani sizin en çok ürküttüğünüz oyun ne söyleyin arkadaşlar, yani ürktüğünüz oyun. Ya bakalım kaç dakika oldu. O dört dakika oldu. Çuvalla, çuval mıdır, torba mıdır? Toplayalım şu çuvalları arkadaşlar. Oo tamam, aşağı iniyor. Hemen hemen hemen. Hı, bu da aç açılmıyor. Bu da koymuş mular? Hayır. Devam edelim arkadaşlar. Hiç korkmadım. Devam edelim. Yalnız hızlı olalım. Yoksa S yemin ediyorum ağzımıza sıçar. Ve güncellemede bunu fark ettiğim, diğer oynayışımda fark etmedim. Burada kaç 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 ağzına sıçarım. Kaçtık sayılır. Anırma. Bu nerede? Tamam, fake atma. Tamam arkadaşlar, oyunu bitiriyoruz. Oyunu bitiriyoruz. Bu ne? Bir dakika. Neyse. Herhalde Bodrum'a ineceğiz. Bismillah.
Hemen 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 hemen. Bakalım bu nerede? Oo, üst katta. Ya alt kata inme ya. İşte alt kata iniyor. Bir, burada biraz bekleyelim arkadaşlar. Bu ara YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben bu E S'e sokacağım. Haydi. Oo, altı dakika oldu. Aa, gördük torbayı bu ara. Çuvalı diyelim daha doğrusu. İşte burada E S. Karakterimiz maşallah var. Sanki anırıyor. Hayda. Alt kata indi bu. Bu biraz sıkıntı olacak arkadaşlar. Bekleyelim. Evet. Oo, hemen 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 hemen. Hemen aşağı in, aşağı in. Hızlı ol, hızlı ol. Al şunu. Koş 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 koş. Oh, kaçtık. Tamam arkadaşlar, kaçabildik ve E S'ten kaçacağız. Biraz videoyu durduruyorum. İşte E S şarkı söylüyor. Karaoke daha doğrusu. Sen de her dakika geliyorsun ya. Oo, son son kata çıktık. Koş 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 koş. Kaçtık. Kaç. Kaç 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 kaç. Sikecek bizi. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Tamam, hemen koş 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 koş. Koş koş koş. Koş koş. Ağzımıza sıçı. Kaç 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 kaç. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Kaç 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 kaç.
Ya senin ben ta amına koyayım. Senin sürüyer başını sikeyim. Senin sürüyer başını sikeyim. Koş. Koş. Ananı avradını siktiğimin. Amına kodumun. İşte arkadaşlar, yakalandık. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. YouTube kanalıma, yani zaten YouTube, abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yakalandık bu amına kodum pezevenk şerefsize. Senin ananı bacını babanı dedeni sikeyim. Gerçekten oyun düzeltilmesi lazım. Eyes kokumuzu alıyor amına koyayım. Amına kodumun E'si. E'si değil daha doğrusu Karaöse. Sanki anırıyor. Mikrofonda inek anırıyor amına koyayım.